Arkadaşlar merhaba. Bugün 4 Ocak Pazar. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi hisselerle ilgili bazı önemli rakamları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi kurumsal yatırımcı oranı en yüksek hisseleri biz sizlerle paylaşacağım. Burada QNB Bank'ın kurumsal takas oranı %99.7. QNB Finans finansal kiralamanın kurumsal takas oranı %98.5. Türkiye Vakıflar Bankası'nda bu oran %98.4. Ziraat Gayrimenkul'de %97.2. Doğuş Gayrimenkul'de bu oran %96. Yine Çimentaş İzmir Çimento'da bu oran %95.9. Türkiye Halk Bankası'nda %95.7. Destek Finans Factoring'de %94.6. Türkiye Sigorta'da %94.4. Türkiye Garanti Bankası'nda da bu oran %94.3 arkadaşlar. Bireysel yatırımcı oranı en yüksek hisselerde de Eminiş Ambalaj, bireysel takas oranı %100. Sönmez Pamuklu'da bireysel takas oranı %99.9. Yine Atlantis Yatırım Holding'de bu oran %99.9. Ekiz Kimya'da %99.9. Metro Yatırım Ortaklığı'nda %99.9. Kuştur Kuşadası Turizm'de %99.9. Sodaş Sodyum Sanayi'de yine %99.9. Umpaş Holding'de %99.8. Eurotrend Yatırım Ortaklığı'nda %99.8. Birko Birleşik Koyunlar'da da bireysel takas oranı %99.8. Bir de son bir yılda borsamızda en fazla düşen, en fazla yükselen hisseleri de sizlerle paylaşacağım. En fazla düşenlerde Borlis Otomotiv %75,5 bu hisse son bir yılda düşmüş. Yine Ray Sigorta'da %59'luk bir düşüş var. Vestel Elektronik'te %59, Yaprak Süt'te %58, Turex Turizm'de %57, Sanifoam Sünger'de %57, Beşiktaş Futbol'da %56, Link Bilgisayar'da %56, Reeder Teknoloji'de %53, Trabzonspor'da %53, Vestel Beyaz Eşya'da son bir yılda %53 düşmüş. En fazla yükselenlerde son bir yılda Tera Finansal Yatırımlar Holding. Bu hisse son bir yılda %3251 oranda yükselmiş. Yine Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ %2128, Tera Yatırım Teknoloji Holding'de %1223'lük bir yükseliş. Hedef Holding %1073 oranında yükselmiş. Peker Gayrimenkul %993, Credit West Factoring %944, Kiler Holding %875, Burçelik Vana %511, Işıklar Enerji %509, MMC Sanayi'de son bir yılda %504 yükselmiş. Bir de bazı hisseleri sizlerle paylaşacağım. Geçtiğimiz hafta mesela Kontrolmatik %2.27 yükseldi ve 11 TL 71 kuruş seviyesinden haftayı kapattı. Burada Marbaş Menkul müşterileri Kontrolmatik hissesinde yüklü satış yaptılar. Burada Marbaş Menkul müşterileri Kontrolmatik hissesinde geçtiğimiz hafta 16 milyon 204 bin lot net satış yaptı. Ortalama satışın maliyeti 10 TL 90 kuruş oldu. Hafta boyunca Kontrolmatik hissesinde gerçekleşen net satışların %53'ü Marbaş Menkul üzerinden yapıldı. Haftalık satışlar net karşılığı 176 milyon TL oldu. Sasa Polyester'e baktığımızda Sasa'da haftayı %1 değer kazanarak 2 TL 89 kuruş seviyesinden kapattı. Sasa'da da BOFA tarafında yüklü alım yapıldı. Bank of America müşterileri Sasa Polyester hissesinde 85 milyon 945 bin lot net alış yaptı. Sasa'da hafta boyunca gerçekleşen net alımların %46'sı Bank of America üzerinden yapıldı. Haftalık alımların da net karşılığı 240 milyon TL oldu. Yine Dof Robotik'e baktığımızda Dof Robotik hissesi de %5 değer kaybederek 81 TL 50 kuruş fiyattan haftayı tamamladı. Burada BOFA tarafında satış vardı. Bank of America müşterileri Dof Robotik hissesinde 1 milyon 617 bin lot net satış yaptı. Tüm hafta boyunca Dof Robotik hissesinde gerçekleşen net satışların %36'sı Bank of America üzerinden yapıldı. Haftalık satışların net karşılığı 128 milyon TL oldu. BIST 100 endeksi %1.81 yükseldi hafta boyunca ve 11.498.38 puandan haftayı kapattı. Tüpraş'a baktığımızda Yapı Kredi Yatırım müşterileri Tüpraş hissesinde 1 milyon 559 bin lot net alım yaptı. Ortalama alımın maliyeti 183 TL 88 kuruş oldu. Tüpraş hissesinde gerçekleşen net alımların da %41'i Yapı Kredi Yatırım üzerinden yapıldı. Haftalık alımların net karşılığı 286 milyon TL oldu.
Peker Gayrimenkul'e baktığımızda Peker Gayrimenkul hissesi %14.47 düşüş yaşadı ve haftayı 12 TL 89 kuruş fiyattan kapattı. Burada Tera Yatırım müşterileri Peker Gayrimenkul hissesinde 862 milyon lot net alış yaptı. Tera Yatırım'ın ortalama alım maliyeti 14 TL 19 kuruş ve geride bıraktığımız hafta Peker Gayrimenkul hisselerinde gerçekleşen net alımların %97'si Tera Yatırım üzerinden yapıldı. Haftalık alımlarda net karşılığı 12 milyar 250 milyon TL oldu. Burada en son paylaşılan bedelsiz haberlerinde Rainbow Polikarbonat %1900 bedelsiz başvurusunu 1 Aralık'ta yaptılar. Yaprak Süt %2000 bedelsiz başvurusunu 16 Aralık'ta yaptı. Smart Güneş Enerjisi %200 bedelsiz kararını 9 Aralık'ta aldı. Büyük Şefler %400 bedelsiz başvurusunu 24 Aralık'ta yaptı. Akın Tekstil %2023 bedelsiz kararını 16 Aralık'ta aldı. Sümer Varlık Yönetimi %408 bedelsiz kararını 30 Aralık'ta revize etti. 2 Ocak'ta da SPK'ya başvuru yaptı. Rubenis Tekstil'de %900 bedelsiz kararını 31 Aralık'ta aldı arkadaşlar. Burada bazı şirketler SPK'ya başvuru yapmadı. Başvuru yapanların başvuru tarihlerini de sizlerle paylaştım. Yatırımcı sayısı en yüksek şirketler borsamızda şöyle. Burada genelde Türk Hava Yolları'yla Tüpraş yatırımcı sayılarında ilk ikiyi paylaşıyor. Değişiyorlar. Bazen Tüpraş öne geçiyor. Ama en son Türk Hava Yolları yatırımcı sayısı 873 bin kişi. Tüpraş'ta 864 bin kişi. Sasa Polyester'de 700 bin kişi. Aselsan'da 533 bin kişi. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikalarında 523 bin kişi. Türkiye İş Bankası C hissesinde 518 bin kişi. Hektaş'ta 505 bin kişi. Erdemir Ereğli'de 418 bin kişi. Pegasus'ta 390 bin kişi. Reeder Teknoloji'de 373 bin kişi. Altınay Savunma'da 366 bin kişi. Koç Holding'de de yatırımcı sayısı 342 bin kişi arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz hafta Tera Yatırım tarafına baktığımızda Tera Yatırım müşterileri 29 milyar 215 milyon TL net alışla haftayı kapattılar. Tera Yatırım'ın en fazla aldığı hisselerde Peker Gayrimenkul var. Net alış 12 milyar 250 milyon TL. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'de net alış 7 milyar 727 milyon. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de net alış 5 milyar 452 milyon. Destek Finans Factoring'de 2 milyar 106 milyon. Sümer Varlık Yönetimi'nde 476 milyon. Akbank hissesinde de 271 milyon net alış yapmışlar.
BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri geçtiğimiz hafta 1 milyar 618 milyon TL net alışla haftayı kapattı. BOFA'nın en fazla aldığı hisselerde Koç Holding birinci sırada. Koç Holding'de net alış 1 milyar 550 milyon TL. Akbank hissesinde net alış 1 milyar 198 milyon. Türk Hava Yolları'nda 1 milyar 49 milyon. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış 941 milyon. Türkiye Garanti Bankası'nda 811 milyon TL. Türkiye İş Bankası C hissesinde de net alış 648 milyon TL oldu. Bir de sizlerle arkadaşlar fonların en fazla aldığı hisseleri paylaşacağım. Yani birinci sırada BİMAS var. BİM Birleşik Mağazaları, bu hisseyi elinde tutan fon sayısı 202 arkadaşlar. Yani fonlara baktığımızda aslında gerçekten güzel hisseleri ellerinde tutuyorlar. İkinci sırada Aselsan var. Aselsan'ı elinde bulunduran fon sayısı 199. Yine Akbank hissesini tutan fon sayısı 184. Koç Holding'i tutan fon sayısı 179. Yapı ve Kredi Bankası'nda 179 fon. Türk Hava Yolları'nı tutan fon sayısı 176. Turkcell'de bu sayı 175. Tüpraş'ta yine 175. Türkiye Garanti Bankası'nda 172. Migros'ta da bu sayı 150 arkadaşlar. Bir de geçtiğimiz hafta Deutsche Bank'ın en çok aldığı hisseleri sizlerle paylaşacağım. Burada lot sayılarını paylaşacağım. Türkiye İş Bankası C hissesinde 20 milyon 802 bin lot net alış yapmışlar. Beşiktaş Futbol'da 5 milyon 239 bin lot. Trabzonspor'da 4 milyon 431 bin lot. İndeks Bilgisayar'da 4 milyon 273 bin lot. Akfen Gayrimenkul'de de 3 milyon 371 bin lot net alış yapmışlar. Evet, hisselerle ilgili bu bilgileri sizlerle paylaşmış olayım. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.